Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blum'un Dogs Airdrop'u sonrasındaki süreç ve e, Cadılar Bayramı için eklediği etkinliği inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere Dogs en son e, şey daha doğrusu Blum en son Dogs'la alakalı bir etkinlik başlatmıştı ve toplamda yedi milyon küsür kullanıcı buraya katılmıştı. Ve bu etkinlik sona erdi. Zaten fark etmişsinizdir. E, bu etkinliğin sona ermesiyle beraber bizlerin kazanmış olduğu Dogs coinler cüzdanımızda görülebilir hale geldi. Hatta şuradan yanda botu da açıp göstermiş olayım sizlere. E, ve bundan sonrasında da yeni bir etkinlik, Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Bizim buradaki puanlar kısmında ne kadar Dogs kazandığımız görünüyor. Ve önümüzdeki haftalarda bunlar çekilebilir olacakmış. Şurada da yazdığı üzere şu anda bunları çekemiyoruz. Ama önümüzdeki hafta bunları çekmekle alakalı bir e, şey ekleyecekler, haberiniz olsun. Şu anda da yeni bir etkinlik eklediler Cadılar Bayramı için. Drop Game'e böyle bir tema uyguladılar. Cadılar Bayramı teması uyguladılar ve burada güzel olan şeylerden birisi, hatta uygulama olarak göstereyim. E, B P puanlarını şu bal kabaklarına çevirdiler ve artık bombalara tıkladığınızda yine sanki hasar almışsınız gibi bir şey çıkıyor ama mesela dondurayım şöyle. Bakın yirmi altı bombaya tıkladım, otuz altı oldu. Yani her bombaya tıkladığınızda artık on on puan kazanabiliyorsunuz. Bu da artık sizin için hani puan kaybetmek yok gibi bir şey diyebilirim. Bu, bu şekilde B P puanlarını hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bal kabaklarına tıkladığınızda bir bir veriyor. Bombalara tıkladığınızda on on veriyor diyebilirim. Ben şu an bilerek bal kabaklarına tıklamıyorum. Bilgisayarda olduğum için çok fazla tıklama sesi gelmesin diye. Bombalara tıklaya tıklaya bu şekilde puan kasabiliyorsunuz. Sadece bu sefer B P puanları, yani Blum'un kendi puanından kasabiliyorsunuz. Başka işte Dogs'tur farklı bir şeydir. Kastırmıyor, haberiniz olsun. Ee, onun dışında zaten şu an için baktığınızda Blum'da başka bir e, şey yok, güncelleme yok maalesef. En son Blum'un etkinlikleri e, duyuruldu. Zaten bildiğiniz üzere Blum bu tarz etkinlikler çok fazla, yerel etkinlikler çok fazla yaptığında bu kısmı birazcık boşluyor. Büyük ihtimalle önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bir boşlama söz konusu olacak. Çünkü e, şu tarz yerel etkinlikler var, gördüğünüz gibi paylaşmışlar zaten buradan. Bu etkinliklerle uğraşıyor olacaklardır. Bu etkinliklerden sonrasında büyük ihtimalle şu dogs'ları çekmeye ekleyeceklerdir. Ondan sonrasında da zaten yeni etkinliklerle bizleri e, uygulamaya çekmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum. Şu an için baktığınızda Blum'un kullanıcı sayısı elli milyona yaklaşmış durumda. Aylık kullanıcı sayısı elli milyona yaklaşmış durumda ve bu da aslında e, Blum açısından oldukça güzel bir şey. Çünkü kullanıcı sayısı ne kadar artarsa Blum'un çekiciliği de o kadar artar. Diğer yeni kullanıcıları kazanma ihtimali de o kadar artar. Tabii ki de projenin büyümesi de artar. Zaten şu an için bildiğiniz üzere Blum'da beklediğimiz En çok heyecanla beklediğimiz şeylerden birisi Blum'un Memepad'i. Bir türlü adamlar o Memepad'i niye bilmiyorum ekleyemediler. Ama o Memepad eklendikten sonrasında zaten Blum'da yepyeni bir dönem, yepyeni bir çağ başlayacak diyebilirim. Eğer Blum o Memepad olayını düzgün ve güzel bir şekilde sistemini oturtabilmiş bir şekilde yayınlamayı başarırsa ve kullanıcılar tarafından da sevilir ve kullanılırsa emin olun Telegram'da bambaşka bir dönem bizleri karşılayabilir. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Ee, onun dışında zaten dediğim gibi Blum'da başka bir şey olmadığı için şu an videoyu uzatıp da boş yere sizlerin vaktini almak istemiyorum. Bir gelişme, güncelleme, herhangi bir şey olursa tekrardan videosunu çekip zaten sizleri bilgilendiriyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.